Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil, yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bugün ne yapıyorum? Bugün arkadaşlar aslında yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı da tekrardan yazılım bu arada. Python falan değil ama mobil uygulama yazılımcısı olacağız arkadaşlar. Android Studio derslerini anlatacağım. Beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Android Studio'ya geçmeden önce şunu aşağıya aldık. Şimdi masa üstümüze geldik bu arada. Yazın video atmadım. Yazın kanala yanlışlıkla bir video girdi. Onu önemli değil ama yazın kanala video atmadım. Biraz eksiğimiz oldu. Biraz böyle yarım kaldık. Uyuduk yani. Uyuduk uyandık şu an. Arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. Ama videoya geçmeden önce, daha başlamadan önce kanala bir abone olup zilleri çınlattıktan sonra bir de like atarsanız çok sevinirim. Şimdi Android Studio ne? Aslında bundan biraz bahsederekten başlayayım. Şuradan notlarıma bakaraktan arkadaşlar. Android Studio ne? Aslında şu iki parçayla biz dönemi ilerleteceğiz. Bu iki parça nasıl indiriliyor? Aslında bunlarla başlayalım. Şimdi arkadaşlar gittik Chrome'umuza, Opera'mıza, ne hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız. Buraya geldik arkadaşlar. Android Studio dedik. İlk bu arada bunu indirmeyeceğiz. Bunu indire durun. Bu uzun sürüyor. Şimdi gittik. Hemen internet hızınıza bağlı bu arada indirmesi. Böyle 5 dakikada. Arkadaşlar şöyle size bir sürü şey veriyor. Bu arada bu buradaki yaptığınız uygulamalar arkadaşlar. Google Play'in bir 200 dolarlık falan bir sizden aldığı ücret var. O ücreti alıyor. Uygulama yükleyebilmeniz için mesela bir uygulama yaparsınız. İşte insanların işine yarar yani. Yaptığınız uygulama ya dersin bende bu uygulama eksikmiş cidden. İnsanların işine yararsa ya buradan APK olarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. O APK'yı herhalde gidip Google Play'de yayınlıyorsunuz. İnsanların işine yarar. Benim böyle bir uygulama yapmışım. Benim bunu yayınlamam lazım dediğinizde tabi ülkemizin şartları çok el vermese de 200 dolar diyeyim. Arkadaşlar 3000 liralık bir bakiye ödeyerekten arkadaşlar gidip Google Play full satın alabilirsiniz. App Store'da geçerlidir. App Store'un yasalarını falan hiç araştırmadım ama nasip de varsa araştırırız arkadaşlar. Şimdi burada lisanslar, işte SDK, bunları, şunun ayarı var. Onları göstereceğim zaten. Orada Google Play direkt geçiyor. Şuradan arkadaşlar biz bunların hepsini tabii ki de çok güzel bir şekilde okuyoruz. Şuradan tıkladık işaretçiğimize. Şuna tıkladığınızda arkadaşlar şuradan bakın hem çat diye indirmeye başlıyor buradan. Nereye indireyim diyor. Buradan ben indirdim diyorum. Tamam diyorum. Bu iniyor. Bu ne kadar? 900 megabaytmış. 1 GB'lık bir dosya iniyor arkadaşlar. Sonra geldiniz. Bunun arkadaşlar Java ağırlıklı çalışıyor diye biliyorum. Java'nın arkadaşlar ürettiği bir kit var. JDK Herhalde JDK aynen öyle. JDK download yazarak arkadaşlar, JDK nedir? Java'nın aslında Java'nın J'si, development mı ne öyle bir şey. Yazılımcının işte D'si, Kit'in de K'si. JDK download yazaraktan Oracle'dan gidiyoruz arkadaşlar. Şurayı bakın direkt hiç başını okumanıza gerek yok. İndirdiniz. Hangi işletim sisteminiz varsa, biz zengin değiliz, macOS, Windows. Şuradan 64 bit installer diyeceğiz. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu indiriyoruz. İlk bunu kuruyoruz bu arada. Şimdi başka işiniz yok bu arada. Direkt tarayıcınızdan çıkın. Elinizde şu iki tanesi oluştu değil mi? Şimdi giriyorsunuz arkadaşlar JDK. Bakın şu an bende yüklü olduğu için arkadaşlar kabul etmiyor ama yüklemesi aşırı basit ki. Normal bir şey yüklenmiş gibi aslında yüklüyorsunuz yani. Sizden farklı bir şey istemiyor. Her gelen her şeye evet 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 diyerekten gidiyorsunuz. Bu kurulduktan sonra bunu arkadaşlar bu arada saklayın. Ben bu şeyleri sürücü işte JDK'ymış falan böyle D'nin içine gönderiyorum. Dursun elimde bulunsun diye. Sonra Android Studio'ya geldiniz. Bunu yükletir mi bilmiyorum. Ha böyle Android Studio'yu yüklemeye başlıyorsunuz. Android Studio bu arada çok önü açık bir program. Mesela internet siteniz var. Artık çoğu arkadaşlar bu arada işlem İnternet sitesi tarafından değil de mobil uygulama. Hemen böyle millet. Şimdi ha bak buradan diyor ki bana eski uygulamanı sileceğim, yeni versiyonunu yükleyeceğim diyor. Arkadaşlar bu da basit. Bayağı basit. Ne yapıyorsunuz biliyor musun? Bunda da evet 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 evet. Sonunda diyor ki güncellemeleri yapıyorsunuz. İşte bazı ayarları yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra onun şey işte böyle yapamadığınız bir ayar olursa Google'a yazın. Hemen çat diye size aktarıyor. Sonra şöyle bir uygulama gelecek. Geldi. Bu ne? Android Studio'nun arkadaşlar masaüstü yani açılış ekranı zaten burada da diyor ki Welcome to Android Studio diyor. Hoş geldin Android Studio diyor yani. Buradan arkadaşlar işte bu arayüzün tanıtımına geçeyim. Customize var böyle. Mesela böyle işte beyaz kullanırsanız beyaz. Siyah, ben siyah tercih ediyorum. Sonra buradan sisteminizin şeyine göre size olsun yani şey olsun. İşte anladınız siz. Buradan yazı fontunu seçebilirsiniz. Buradan cap, buradan işte bir şeyler var. Buralara girmeyin. Plugins var. Bunlar şunlar arkadaşlar, bunlar şey mesela Flutter var. Flutter çok iyi bir şey. Flutter Mesela böyle mobil uygulamalar arkadaşlar şeyde de yapabiliyorsunuz. Bu arada Chrome tabanlı var ama bunlar bu kodunu siz yazıyorsunuz. Öyle bir şey. Çok iyi. O yüzden buradan arkadaşlar tekrardan bu şekilde biz projelerden şimdi arkadaşlar aslında şimdi biz diyelim ki koda gireceğiz. Aslında birinci önceliğimiz bilgisayarınızın iyi olması. Şimdi bilgisayarınız kötüyse arkadaşlar bu kod çekilmez bir hal alıyor cidden. O yüzden bilgisayarınız iyi olacak yani böyle. Ama bilgisayarınız iyi değilse bile ne yapıyorsunuz? Şu an yapmasanız bile şuradan arkadaşlar More Action diye bir şey var. Şimdi benim bilgisayarım iyi kardeş. Benim bilgisayarım işte işlemcim de iyi, RAM'im de yüksek, SSD'im, her şeyim var derseniz şuradan arkadaşlar telefonumda işte iPhone, Android telefonum yok ama Android kodlayacağım kafama koydum derseniz buraya giriyorsunuz arkadaşlar, bakın tekrardan göstereyim. More Actions Virtual Device Manager. Bu bizim arkadaşlar sanal makinamız. Şu an çalıştırabiliyor muyum? Evet, çalıştırabiliyorum. Bir göstereyim. Bu emülatör aslında. Yani yazılımcıların böyle işte kodluyor da böyle, nasıl diyeyim size, ana bilgisayarı burada, kenarda böyle bir iPhone simgesi çıkıyor. O iPhone kodlayanlar da. Şimdi bu bizim emülatörümüz. Biz yaptığımız uygulamayı bunun üzerinde göreceğiz. Bakın bu bildiğiniz telefon, başka bir şey değil. Ama test telefonu. Böyle neyi var? İşte bak telefonu var. Yani buradan tuşlu şey çıkıyor. İşte telefonu sağa çevir, sola çevir, yana çevir falan gibi böyle seçenekleriniz var. Sonra orta tuş seçeneğimiz var. Sağ tuş, yani böyle geçmişte ne bakmışım onları göster. Şuradan ses açıp ses kapama seçeneğimiz var arkadaşlar. Bunları göstereyim. Bu bizim onun dışında telefonumuz yani. Başka bir şey değil. Bunu bakın şöyle bildiğiniz telefon mantığında çalışıyor yani. Emülatör, bunu kenara şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Burada da kodumuzu yazıyoruz. Gidiyoruz. Emülatörü açıyoruz. Aa, şu eksiği varmış diyorsunuz. Gidiyorsunuz kodu yazıyorsunuz. Tekrardan geliyorsunuz. Emülatör test etmek için. Ha ben abi benim bilgisayar kodu yazıyor ama emülatörü açmıyor derseniz de. Emülatörümüzü kapatıyoruz. Şöyle power off. Bakın. Kapandı şu an emülatörümüz. Geldik Device Manager. Ha, emülatörünüz yoksa arkadaşlar, telefonunuz yoksa buradan Create Device diyoruz. Şimdi bu menüyü, benim emülatörü size kısaca açıklayayım. Bu menü arkadaşlar bakın Pixel, Google'ın telefon modelleri var bakın burada. Pixel 5, Pixel 4a, Pixel 4 4 X Large. Onun dışında yani sadece burada Google yok, Nexus var. Galaxy Nexus ve burada aslında arkadaşlar şey telefonlar da var böyle inçine göre. Yani sonra gidiyor aşağı gidiyor yani. Sonra da siz bunu Anlamadım ama. Wear OS dediği arkadaşlar saat için uygulama geliştiriyorsunuz. Televizyon için uygulama geliştirebilirsiniz. Bir de araba için uygulama geliştirebilirsiniz. Tabii bir de tablet var. Yani bunlar için arkadaşlar uygulama geliştirebiliyoruz. Bence çok iyi. Artık yani mesela böyle arabaya biniyoruz. Apple CarPlay açılıyor. İşte navigasyonu orada görüyoruz. Telefon aramaları falan böyle. Yani artık arabalar bile artık kocaman dev ekran. Tesla örneğin. Neyse. Buradan arkadaşlar benim yaptığım emülatör ayarlarını göstereceğim. Olur olmaz bir tane emülatör koydum yani. 5.4 inç diye. Buradan next dedim sonra. İşletim sistemini ben Marshmallow kurdum. Marshmallow yani bunu nasıl kuruyorsunuz? Geliyorsunuz arkadaşlar. Download'a tıklıyorsunuz. Önünüze bir sayfa açılıyor. Kodlar geçiyor işte. Altta da bar doluyor. Diyor tamam diyor. Next dedim. Sonra arkadaşlar buradan finish dediğiniz zaman sizin emülatörünüz oluşuyor aslında. Benim emülatörüm var şu an kardeşim diyorum. Kapattım. Sonra arayüzde mesela bakın bu şura proje açılıyor. Şunları göstereceğim. Yani bugünkü videoda pek fazla böyle girmeyeceğim işte mesela nasıl göstereyim. Bakın şuradan arkadaşlar buton activity diyor. Şey bu. İşte geçmişi aç, menüye dön, geri tıkla tuşları var ya onlar için. Sonra buradan şunlar var arkadaşlar. Basic activity. Yani böyle artı tuşu var. İşte 3 nokta var. Başka bir şey yok yani. Sonra burada ne var? Full screen activity var. Empty activity var. Empty activity full boş. Hiçbir şey yok. Burada Google AdMob activity. Sonra İngilizcem çok iyi yalnız. Mouse'um gelirse. Burada Google Pay Activity, Google Maps Activity. Bunlar bu arada kullanılabilir. Mesela haritadan şöyle diyeyim. Mesela bir program yapacaksınız. Gittiğiniz kamp yerlerini kaydetmek istiyorsunuz. Ona da programcıya gitmek yerine mesela programcıya gidip yani o buradan yapar büyük ihtimalle veya siz de yapabilirsiniz. Belki program bilginiz çok iyidir. Yani kamp yapan herkesin program bilgisi kötü olacak diye bir şey yok. Buradan gidersiniz işte haritalar üzerinde böyle kamp yeri oluşturursunuz. Türkiye mesela. İşte bir yeri kaydedersiniz. İşte tıklanınca mesela rotayı oluştursun gibi yani bir şey. Burada login activity, e-posta şifre. Sonra Bu ne demekmiş? Primary Detail Flow, yani şey sayfası gibi bir şey bu. Mesela nasıl diyeyim? Sekme sekme ama sekmeyi açtığınızda sayfa değişiyor yani, öyle bir şey. Bu şeye tıklıyorsunuz da mesela arkadaşlar diyor ya hesabım, işte işlemler Google Play'de falan da var. İşlemler, sonra neler var? Uygulamalarım, indirdiklerim falan diye çıkıyor. Onlar. Bunu bilmiyorum. Yani tablet activity var. Bunu mesela şey nasıl diyeyim? Uygulama indiriyoruz, aman müzik indiriyoruz ya mesela, örnek vermek istemiyorum ama video, müziklerim işte şeylerim falan çıkıyor, biliyor herkes yani. Yani burada setting mesela, bunlar arkadaşlar bunların toplamında bir şey çıkıyor. Buna gireceğim. Bu video bu kadardı. Yani tabii ki de arkadaşlar ilk kurulum, emülatörü, arayüz tanıtımı falan her şeyi gösterdim. Bu arada bunların arkadaşlar eğer indirmek isterseniz de açıklamalar kısmında şu iki arkadaşçığı indirme linkini bulabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz diyelim. Ama önce kanala hala abone olmadıysanız bir 2-3 saniyenizi ayırıp bir abone olup like'ı atıp bir de zili çınlatırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.